Yeryüzünde Hristiyanlık diye bir din var mı? Aslında böyle bir şey yok. Yahudilik diye bir din yoktur. Hristiyanlık diye bir din yoktur. Şintoizm diye bir din yoktur. Hinduizm diye bir din yoktur. Bir tane din vardır. Onun da Kur'an'daki iki adı var. Genel adı Eddin'dir. Özel adı İslam'dır. Hazreti Adem de İslam dinini tebliğ etmiştir. Hazreti İbrahim de İslam dinini tebliğ etmiştir. Hazreti Musa da İslam dinini tebliğ etmiştir. Hazreti İsa da İslam dinini tebliğ etmiştir. Bu Hristiyanlık dediğiniz İslam dininden sapma bir bölümdür. Musevilik dediğiniz, şimdi Hazreti Musa dönemindeki e, iman eden İsrail oğulları bizim neyimizdir? Müslüman kardeşlerimizdir. Cennete sadece biz gitmeyeceğiz ki. Hazreti Adem'den bu yana gelen yüz yirmi, yaklaşık yüz yirmi dört bin peygamberin tebliğlerine iman edenlerin her biri cennete gidecek. Müslümanca yaşayanların. Evet, bu soruyu da cevaplandırdık.
Hocam eee, eee, bir şeyi sormak istiyorum. Hani eksik bir bilgi hafızamda kalmadan geçmek istiyorum. Şimdi eee, dedik ya hani eee, diğer dinlerin hepsine inananlara biz yani şey eee, hani İslam dinini tebliğ eden Hristiyanlık olsun, Yahudilik olsun hepsine inananlar cennete gidecekler. Şimdi
Evladım, onu tekrar edelim.
yok anladım da şu anlamak istiyorum.
Ama yine kafa karışabilir. Hazreti İsa'nın döneminde Hazreti İsa'ya iman edenler Müslümandır.
Anladım.
Çünkü Hazreti İsa da bir İslam peygamberidir. İncil de bir İslam'ın Kur'an gibi kutsal kitabıdır. O dönemler içinde iman edenlerin hepsi Müslümandır. Hepsi cennet ehlidir. Evet.
Yani e, bize sorulduğu zaman şunu tam olarak dememiz lazım. Hani Kur'an-ı Kerim'e e, Kur'an-ı Kerim gelene kadar ki o dönemlerindekilerin hepsi girecek. Bu kelime mi yanlış anlaşılıyor acaba bu soruda tam olarak?
Onu bilemiyorum.
Yani sizin söylediğinizde ben tamamen yani tamamen hani oturtturdum her, bütün her şeyi yerli yerine.
Onu soruyu sorana
Hani kafamızda bir sürü e, dolanan bir soru işaretleri vardı. Her şey yerine oturdu gibi.
oturdu. Evet, oturdu.
Hani dediğim gibi midir yoksa yanlış bir bilgi
Ya o sizin dediğiniz gibi değil. O zaten açık. Yani Peygamberimizin bir hadislerine göre yüz yirmi dört bin peygamber, yeryüzünde peygamber gitmedi. Aslında bu Hinduizmin, Şintoizmin, Taoizmin hepsinin arkasında bir peygamber var. Saptırılmıştır.
Şimdi o bakıyorsun o Taoizm'de, o Şintoizm'de insanlar sabah güneş doğmadan evvel böyle sokaklarda, caddelerde insanlar e, geziyorlar, dua halindeler. Hep sabah namazı. Namaz var. Çünkü namaz bütün peygamberlerde var. Ama tahrife uğradıkları için ortada e, bir e, o peygamberlerin tebliğinde mesela Zerdüşt, Zerdüş'ün den müntakil e, vedalar mı aklıma gelmedi. Öyle bir cennet tasviri var ki diyorsun ki bu Kur'an'ın anlatımına yakın. Nereden biliyor? Muhtemelen peygamberdir. Onu ilahlaştırdılar, ölçüleri aş, aş, aşırdılar, taşırdılar. Ortaya ne idi belirsiz. Mesela işi bilmeyenler der ki ya tevhid inancının ilk e, ortaya koyucusu Zerdüş'tür. Lan Zerdüşt de muhtemelen bir peygamber idiyse e, tabii ki o koyacak. Sadece o koymadı, bütün peygamberler koydu. Görevleri o. Şimdi bir avukat kadın vardı, söz sözü açtı. Bir televizyon programındayız. Ne konuşuyorsunuz hoca efendi dedi ya. Ya Kur'an'ın anlattıklarının birçok Tevrat'ta var zaten dedi. E var dedim. Siz dedim kapkara bir cahilsiniz. Siz Kur'an'ı, siz Tevrat'ı, siz İncil'i anlamıyorsunuz. Bizim anlatımımızda, anlayışımızda Allah'ın bir tek dini var. Onun adı Eddin'dir, genel adı. Özel adı İslam'dır. Tabii ki Hazreti Tev Tevrat'ta. Tevrat'ta namazda var, oruçta var, zekatta var, hacda var, faiz yasağı da var. Diğerler zina yasağı da var. Hepsi var. Dahasını söyleyeyim mi size? Başkaları duymasın, siz duyun. Latife diyorum. Kur'an'ın getirdikleri daha önceki peygamberlerin tebliğ ettiklerinin özü ve özetidir. Kur'an çok farklı ilave şeyler getirmiyor ki. Mesela peygamberimizin bir hadisleri var kaynaklarda. Buyuruyor ki bir bina tasavvur edin. Bir bina tasavvur edin. Mükemmel. Giriş katı, orta katı, üst katı, dördüncü katı mükemmel. Ziyaretçiler geliyor, binaya bakıyorlar. Her tarafı mükemmel. Fakat o üçüncü katta ufak bir bölüm var. Yani tamamlanması gereken.
İşte ben oyum diyor. Peygamberler arasında ben oyum. Bina var kızım. Bina kurulmuş. Hazreti Adem'den beri İslam binası kurulmuş. Hazreti Muhammed bunu tamamlamış. Tamamlamış derken de tamamladığı da bunun binde onudur. Kendi ifadesi. Zaten Kur'an'da bir çalışma yaptım ben. Kur'an'dan hareketle. Kur'an'da var olanlar diğer peygamberlerin tebliğlerinde yer alıyor. Zaten Allah onları bize özetliyor. Zaten Şuara suresinde ilahiyatta okuyan var mı? Ha. Şuara suresinde ve innehu nezele bihir ruhul emin ala kalbike litekune minel münzirine bilisanin arabiyyin mübin. Yani Hazreti Peygamber'in kalbine uyarıcılardan olmak üzere vahiy meleği tarafından Kur'an'ın indirildiği anlatılır ve devamla devamla ve innehu işte o Kur'an lefi zuburil evvelin, öncekilerin tebliğ ettiği kitaplarda var. Yani yepyeni olguları anlatmıyor ki. Kardeşim dedim, sen Tevrat'ı da bilmiyorsun, Kur'an'ı da bilmiyorsun. Ee, Kur'an'ın Tevrat'ta olanları bize nasıl naklettiğini de bilmiyorsun. Gayet tabii.